Devam etsene Uğur'cum, niye duruyorsun ya? Evet, yolumuz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ama bir cennetteyiz. Zorlu olmasına rağmen yol işte tepeler, bizi bekleyen tepeler. Ee, bugün iki bin sekiz yüz elli metre yükseklikteki Dilberdüzü yaylasına çıkacağız. Ana kamp merkezine ve kampımızı orada kuracağız. Ee, yarın da hava iyi olursa eğer, şartlar müsait olursa zirveye çıkmayı deneyeceğiz. Ee, eminim yani çıkacağımızdan, bir zorluk çıkacağını zannetmiyorum. Meteorolojik unsurların dışında. İşte yanımızda Nastaf Deresi akıyor şu anda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü. Ve işte geldiğimiz yol. Evet. Yaylalar artık iyice gerimizde kaldı. Şu anda görünmüyor. Önümüzde olgunlar var. İşte dağlar, dağlar, dağlar. Dağlar. Uğur ilerideki köprünün üzerine gelmiş. Nastaf Köprüsü'ne. Oradan el sallıyor bize. Bir zoom yapalım arkadaşımıza. Evet. Evet. Uğur karşıda şu anda. Tamam, ben de çekimi burada bitirip bir önce pedallara asılayım, yoksa çok geç kalacağım. Yolda ayı pislikleri görüyoruz sürekli. Ayılar var. Ee, ayıya da yem olmayalım burada. Gerçi hiç ayı saldırısına uğramış insan vakası yokmuş Kate Clown'un dediğine göre. Hepsi birer şehir efsanesiymiş ama ben yine de burada çekimi bitiriyorum. Tekrar görüşmek üzere.